Herkese merhaba. Şimdi fazla dökülen saçlar için, hacmini kaybetmiş saçlar için, zayıflamış, kırılmış saçlar için en önemli uygulamalarımızdan bir tanesini yapıyoruz. PRP. Kişinin kendi kanını alıp bir cihazdan geçirip ayrıştırdıktan sonra aynı kişiye uygulamayı yapıyoruz. Önce dermapenle yüzeysel uygulamayı, bu işlemi tamamladıktan sonra da enjeksiyonla orta ve derin uygulamayı yapacağız. Daha gür, daha canlı ve güzel saçlara kavuşacaksınız PRP uygulamasıyla. PRP'nin ikinci aşaması, daha önce bahsetmiştim, enjeksiyon uygulamasını yapıyoruz. Yarım santim, bir santim aralıklarla küçük küçük iğne yapıyoruz. Hedefimiz kılın köküne ihtiyacı olan maddeyi, uyaranı vermek ve saçların güçlenmesini sağlamak. Zeynep Hanım, iyi misiniz? Sesiniz çıkmıyor.
<laughs> İyiyim hocam.